Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Kore Build'lerin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim ve bu bölümdeki konuğumuz orta koridorda Varus olacak arkadaşlar. Daha öncesinde illaki görmüşsünüzdür orta koridor Varus'u yetenek gücü build ile oynandığı zamanları biz de yetenek gücü build ile oynayacağız. Fakat şöyle bir durum var, eskisinden birazcık daha farklı bir build oynanıyor. Direkt poke build ile değil, birazcık daha savaşa dayalı, uzun süreli savaşlarda etkili olacak bir build yapıyoruz. Neler var içerisinde onlardan bahsedeyim. İlk eşya olarak Nashor alıyorsunuz. yüz yetenek gücü çok güzel bir saldırı hızı artışı sağlıyor sizlere. Tam bir fiyat performans eşyası. Üzerine Vadiyaran alıyorsunuz, Rabadon alıyorsunuz, Zhonya alıyorsunuz ve Hiçlik alıyorsunuz. Build'inizi bu eşyalarla taçlandırıyorsunuz. Yone matchup'ı bizim için tehlikeli bir matchup. Bir de karşıda Fiddle olduğu için çok çok daha temkinli oynamam gerekiyor koridoru. Uzun süreli push'ta tutamayacağız. Genel itibariyle şurada tutmaya çalışacağız koridoru. Yine ki bizim için tehlikeli Fiddle'ın altı olmasıyla birlikte. Keza Yone'nin de hasarı zaten çok fazla. Ama dikkatli oynanırsa kazanılabilecek bir matchup. Q yeteneği başlangıcı yapıyoruz. Ölümcül tempo ile birlikte oynamıyorsunuz bu arada. Birazcık daha e, değişiklik yapıyorsunuz. Burada keskin sağanakla birlikte oynuyorsunuz. Saldırı sınırını anlık arttırdığı için Nashor falan gelince Vadi Yaran'la birlikte çok eritici bir güce ulaştırıyorsunuz karakteri. Zaten biraz sonra ne demek istediğimi daha net bir şekilde anlayacaksınız. E, gösterebileceğimi düşünüyorum. Yone birazcık böyle e, agresif olmadan bir oyun sergiliyor ama
Sonlarını getireceğim.
güzel, keskin sağanaktan güzel faydalandık. Olabildiğince menzil avantajımdan faydalanıp rakibimi dürtmem lazım. Yani diyorum ki değmez. Bu adam dibime kadar gelir ama yetenek bana değmez diyorum. Gelin görün ki öyle olmuyor. Değiveriyor yani o yetenek. Güzel, koridoru güzel bir şekilde ittik. Fiddle'ı görmüyorum. Tekrardan söyleyeyim. Ee, nerede olabileceğini bilmiyoruz. Aşağıya yatık oynayacağım. O yüzden şuraya bir totem bıraktım. Şu adamı dürterim diye işte şu çalının içine girdim.
Amacım belli.
O neydi o ne? W'muzu açalım peşinden.
Bana karşı gelene
Yüklerinizi doldurun. Ardından herhangi bir yeteneğinizi patlatın. Maksimum hasarı en güzel öyle çıkartıyorsunuz. Rakibinizin üzerine bakın böyle. Yani direkt Q kullanmaktansa yükleri doldurup kullanmak daha mantıklı oluyor. Potumuzu kullanalım. Zaten rakibimiz de kullandı. Bir de Doran kalkanı başlangıcı yapmış rakibimiz de. E, Fiddle yüksek ihtimalle mavisinden başladı. Mavisinden başlayıp kırmızı güçlendirmesini aldı. E, yani bize gelecek olma ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Kendimi iyice geriye çektim o yüzden.
yapayalnızım.
Tahmin ettiğimiz gibi. Yani şaşırtmıyor bu durum. Hmm, ters bir tarafa doğru kaçıyoruz. Şuradan deneyeceğim. Alttan gidersem çünkü beni yakalayacaklar yani. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Efendim Zericim, ne yapmamı istiyorsun? Adam benim yanıma kadar gelmiş yani.
Belki bariyerimi basabilirdim de yok yani oradan çıkışım imkansız olacaktı. İki tane saldırı hızı parçası alacağız. Can eşyası alacağız. Fiddle'ın üst ormanda olduğunu bile bile kendimi bir şekilde çıkartmaya çalıştım ama çok zordu yani oradan çıkartmam. <clears throat> Varus'un da şunun da pingi boştu yani. Niye boşa ping atıyorsa. Burada bot lane'de olsalardı şuradan kaçmaya çalışabilirdim belki bir ihtimalle. Spell'imi saklamam gerekiyor. Sıçramızı zaten pozisyon başına mecburen kullandık. Belki bir ihtimal kaçarız diye bot lane'e hiç bakmadım o sırada da. Talihsizlik.
Sadece rüzgardan kaçar.
Yapacak bir şey yok. Bak yük olmayınca görüyor musunuz? Hiç hasar bırakamıyorsunuz.
Bağışlamak yok.
Oh, korktum bir an. Fiddle'ın karşımızda olduğunu bile bile korktum yani. Neyse en azından rakibimiz farm alanı da hareketlere, tiplere bir bakar mısınız ya?
Zamanım kısıtlı.
Fiddle yine buralarda olabilir bu adamın. Bilmiyoruz yani. Gidip gelecektir. Sıçramız olmadığını bildiği için.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Herifin başka koridoru yok herhalde. Burada oynayacak Fiddle. Bütün oyun onunla birlikte oynayacağız gibi gözüküyor. altı level olunca özellikle hiç şey yapmayacaktır yani, salmayacaktır bu koridoru. <clears throat> Güzel bir şekilde ittim aslında. Resetlenebilirim. Şu an kırk C S'siz. Bu adamın on beş C S'i var. Karşımızdaki rakibin bu kadar iyi bir şekilde oynamıyor olması da bizim için tabii ki büyük avantaj. Ama dediğim gibi bu ölüm hiç hoşuma gitmedi. Çok bedavadan bu skoru vermiş olmak benim tadımı kaçırdı. Hemen şuradan saldırı hızı kısmıyla Nashor'un bu tarafını tamamladık. Pink Ward aldık. Doldurabilir iksir aldık. Bunlarla koridora. Yone güzel bir şekilde oynayamadığı için rahat hareket edebiliyorum koridorda. Eşya olarak da şu an ona karşı avantajlıyız. Şu eşya sayesinde e, isabet halinde on beş fiziksel hasar verecek olmamız da çok güzel. Erken oyuna Doran kılıcıyla başlıyorsunuz zaten. A D'nizi arttırmak maksat amacınız. Bir de can barınızı arttırmak. Çünkü tekli koridorda e, az bir can barıyla oynamak e, sıkıntı yaratabiliyor. Bir de uzun kılıca ihtiyacımız yok. Yerine de alabileceğimiz başka alternatif bir şey olmadığı için e, Doran kılıcı başlangıcı en iyisi oluyor. Okey, sıçrasını aldık. W'm olsaydı daha tatlı olurdu.
Yapayalnızım.
Bir tane de plate altını yemek istiyorum. Hatta bir tane daha yiyebilirsek daha güzel olur. Fiddle gelecek gibi hissediyorum ama umarım gelmez.
Kurtuluş yok.
Ya istediğim şey sekiz yüz elli gold yapabilmek. Damladı da zaten eleman.
İşin henüz bitmedi.
İşsiz herif ya. Ciddi söylüyorum bak, işsiz herif ha. Harbi diyorum yani. <laughs> Ultileyecek bu arada orta koridoru. Net bir şekilde söylüyorum. Şurada beklediğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Sadece ellerini
Yani kanıtlarız istesek de oraya kafa atarsam benim için sıkıntı olur gibi hissediyorum. Yone ultisini yemeden hemen bir buradan uzayalım. Fiddle bota gitmiş bu arada. Adam şu tarafa doğru gidip bota yürümesi de ayrı bir garip. Diana'mız şu an aşırı derecede pasif. Yani hiçbir etki göstermiyor. Ona da üzülüyorum. Şuradan inflank değneğimizi alalım. Önemli bir parçaydı. Yetenek gücü artışına ufak ufak başlayacağız. Ee, birazcık daha yeteneklerimizden performans alacağız. Özellikle dediğim gibi W için çok önemli. Rakibin üzerine yük vurayım, patlatayım. Çok fazla hasar çıkartayım olacak. İşte saldırı hızıyla oynanmasının temel sebebi de şu an bu. Ee, bundan faydalanabilmek istiyorum. Adam iki katı minyon farkı atmışız ya. İki katı. Bot lane de çok ağır kaybediyor. Oo, otuz C S diff yemiş bot lane.
Kaybedecek bir şey olmayandan kork.
Gitsem bile hiçbir şey yapamayacağım o adama. O yüzden hiç gitmeye gerek yok. İyi, Fiddle burada beklemiyormuş. Olabilirdi yani. Her yerde olabilir şu an Fiddle.
Amacım belli.
Çıkabildiğim kadar geriye çıkıyorum ki çünkü belli olmuyor. Fark ettiyseniz Yone'nin yetenek menzili eşek kadar olduğu için. Fiddle Bey buralardalar yine. Gitsene bunun üstüne.
Bana hedef göster.
Yani ne yaptığını anlamıyorum. Ultim falan da var bak. Her şeyin var. Niye, niye yani bekliyorsun?
Yani eşya avantajı bizde olacak. Adamı rahat bir şekilde kesebiliriz. Fiddle Bey buradalar. Diana'nın X P'mi bölmesini anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Bot lane beş sıfır iki oldu. Burada vision yok değil mi bu çocuğun? Hareketlenirlerse kesmemiz lazım bunları. Ha, çok kötü attım. Görmediniz onu arkadaşlar. Double kill'imiz vardı burada benim ultim değseydi. Leş gibi attım. İnanılmaz. Yaşanmadı tamam mı böyle bir şey? Görmediniz. Ne siz gördünüz ne siz duydunuz. Adamın daha ultisi duruyormuş. Yapacak bir şey yok. Yani adam, biz daha eşya bitiremedik. Support adam eşyasını bitirmiş, tamamlamış gelmiş buraya. Neyse Nashor'umuzu aldık biz elimizin altına. Fiddle'ın tekrar orta koridora yürüyeceğini düşünmedim yani. Adam o kadar sık deniyor ki orta koridoru. Böyle boğuldum artık adamın baskısından. Ya bot lane çok ağır kaybediyor. Bu adam sıfır dört. Totemi yok üzerinde. Totem kullanmamışlar. Bir pink ward daha alalım. Bu şekilde koridora devam edelim. Yani anlamadığım nokta şu. Fiddle orta koridoru bu kadar sık deniyorken bizim karşılığında ne yaptığımız. Yani Diana'nın farmda geri kalmaması lazım. Diana'nın buraya girdiğini gördüler bu arada. Fiddle da ultiledi. Diana öldü.
Zamanı kısıtlı.
Tuhaf. Niye giriyorsun ki oraya? Adamlarla daha demin orada savaştık. Bir düşünmen lazım, demen lazım ki ya bu adamlarla biz demin burada savaştık. Birader. İyi güzel. Alamet bizde mi kaldı? Güzel. Alamet de bizde kaldı. Okey. üç tane skor çıkarttık buradan. Worth it.
Kaybedecek bir şey olmayan.
Hiç alamete vurmaya çalışmadım. Özellikle adamlara vurmaya çalıştım ki adamları aradan çıkartalım. Kyle orada ultisini Fiddle'a kullanmalıydı bence. Ona kullanmamış olması da büyük hata. Kyle ve e, Yone bence çok çok kötüler. E, farm olarak çok geridiler. Bizim tek derdimiz bot lane olacak. Onları bir şekilde durdurmamız lazım.
Kan dökmenin bir bedeli var.
Tertemiz. bin dört yüz gold yapmayı başardım. Vadi Yaran'ın parçalarını ufak ufak topluyoruz. Resetlenmek istemiyorum. Üzerimde mavi güçlendirme var zaten. İyice bir korktuğumuzu düşünsün yöne. Tat kaçırdı. E'si ile birlikte güzel doşladı.
Merhaba.
<clears throat> Yani yapabileceğimiz bir şey yok burada. Daha ne yapalım diye açık. Güzel. İlk kule altında adamlar bot lane'den almışlar bile. Hmm. Diana işte orası tehlikeli. Orası çok tehlikeli. Seni oradan çıkartamayız. Bak bir yampiri keseceğim uğruna arada kaynadı çocuk. Ee, şuradaki minyon dalgasını ben bir alayım.
Oklarım daima hedefini bulur.
Güzel güzel. Garen kazansın. Çarpı varmış adamın. Resetlenme vakti. iki bin yüz gold varken Vadiyaran'ın da parçalarını toplamaya çalışıyorken e, birazcık pahalı tabii ki eşyamız ama iki parçasını alabileceğiz. E, hem mutlak sömürümüz olacak. Oo.
Yapayalnızım.
Senna'yı hiç görmedim o arada. Vallahi yakalansaydık canımızı okurdu. Uzak görüş totemi Pink Ward alacağım. Uzak görüş totemi alma sebebim e, Q'muzla deneyecek olursak uzak mesafeden görmediğimiz mesafeden tutturabilme ihtimalimizi arttıralım. E, sebebi bu. Bir de kalıcı bir şekilde duruyor biliyorsunuz. Birisi kırana kadar belli bir süresi yok. O yüzden önemli.
Yok.
Garen'e gidiyorlar bu arada. Çok iyi.
İşim henüz bitmedi.
Geliyoruz buna. Geldim, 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 geldim. Çok güzel. Süper ötesi güzel. dört skor birden adamların tüm kaynaklarını da aldık. Garen'i de kaybetmedik. Sadece Diana'yı kaybettik. O da zaten shutdown altını falan vermiyordu rakibe.
İyi oldu. Karakter güzel bir şekilde kıvama gelmeyi başardı. Saldırı hızı build ile oynandığında dediğim gibi A D'den e, farklı yanı o rakibin üzerindeki pasifi patlattığınızda çok fazla vurabilmesi. Zaten ben de bunu göstermeye çalıştım biraz önce. Böyle maksimum hasar çıkartabilmek adına ki görmüşsünüzdür. Şimdi Yone'ye de çok fazla bulaşmayayım. Ee, Diana hangi ormana gidecek ona bir bakacağım. Muhtemelen üst ormanına gidecektir. Biz de onun kuşlarını alırız bu sayede. Oradan birazcık da altın kazanmış olalım. Sonrasında bir de yampir yengeci alırız.
Sonlarını getireceğim.
Bir de top kuleyi alırsak tadından yenmez bence. Ne kadar kötü W attı. Hızlıca çıkartırım aradan.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Ah, adamın çünkü üzerinde bu su, bu su, bu su, bu su varmış. Yani doluymuş adamın üzeri. Çok fazla saldırı hızına sahip olduğu için de hızlıca eritti. Tatsız. Neyse, vadi yaranımızı bitirdik. Peşine büyü nüfuzu çizmelerimizi çekeceğiz. Ee, mesela biraz önce bunlar bitmiş olsaydı çok rahat kesebilirdik. Ee, bir de adamın üzerine yük bırakamadan e, bu savaşı yaptım. Birazcık daha yük bırakıp patlatsaydım çok çok daha fazla hasar yerdi. Güzel. Diana yaşasın. Diana ölmemesi lazım bizim için. O ölmesin bize kafi. Bak kaşınıyor.
Kaybedecek bir şeylerim yok.
Neyse, Garen'le Zilean top lane'i iterken ben de burayı savunmaya çalışayım. Kule gitmiş de olabilir, bilemiyorum. Yetişebilirsek ne hala. Aa, Yone vurmadı kuleye. Güzel. Burayı kazanırız. Sıçram da var. Kafama Fiddle ultisi yemeyeyim. İleri gitmiş bir daha ölmüş. Abi sıfır yedi ne ya? sıfır yedi ya. Hani
Amacım belli.
çok enteresan. Gerçekten çok enteresan.
Bana el göster.
Garen alsın. Split yapıyor zaten. Ben daha fazla burayla uğraşmayacağım.
Bana karşı gelene acımam.
Güzel. Ulti atar diye sakladığım yeteneği de atmadı adam. Sıçrasını kullandı. Öyle düşmeyi tercih etti. Şimdi Senna ve Kai'Sa ikilisi rakipteki en tehlikeli ikili.
Yapayalnızım.
Güzel, boş denemelerle uğraşıyorlar şu an.
Kurtuluş yok.
Adam çarpını kullandı şunu çalabilmek için bizden ya. Fiddle ultisi yemek istemiyorum. Base'den tutsun kankam. Vallahi yakın oluyor orası.
İşim henüz bitmedi. Bilemiyorum.
Yaşayamayız yani. Oo, bayağı sıçralar atıldı. Bu da attı, bu da attı, bu da attı. Güzel. Şimdi sıradaki eşyamız Rabadon. Rabadon'la birlikte yetenek gücümü maksimum banda çıkartmam lazım. Ee, şu an için üç yüz yetenek gücü var. Ee, sırf şu iki eşya ile birlikte. Rabadon'la birlikte bu rakibin üzerine bıraktığımız pasiflerle birlikte patlamasıyla birlikte çok fazla hasar çıkartacağız. Yani direkt üç vuruş ardından bir yetenekle rakibin tek yediğini görebilirsiniz. İstediğimiz bu. Bakalım olabilecek mi? Başarabilecek miyiz bunu?
Sadece ödlekler kaderden kaçar. Zamanım kısıtlı.
Güzel. Garen'in çıkması lazım. Ona doğru gidecekler.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Neyse biz de mid ikiye alalım. Hepsi birlikte oraya gitmişken yapılabilecek bence en güzel şey bu. Oradan da bot ikiye koşarım. Bir de aradan adamın orman kamplarını da dızlarsak mükemmel. Fiddle orman kampı bırakmayalım ki geri düşsün adam. Farm alamasın. Blue'unda duruyor mu? Canımsın.
Kaybedecek bir şey olmayandan kork.
Buna vurmaya çalışırsam beni ultiler. Keşke Blue'ya dönseydim. Ee, Blue'yu kesip direkt hızlı bir şekilde adamı kesebilirdik. Şu an ultimiz yok. Tatsız bir şekilde yakalanmayalım. Kai'Sa bizi keser.
Geri dönüş yok.
Tam bunu dedikten sonra Kai'Sa'nın kesmesi işte. Yani buraya girmedin girmedin gerçekten son saniye aa ben buraya gireyim mi dedin ya. Şansa bakar mısınız yani? Adamın çıktığı zamanlamaya bakar mısınız ya? Anla ki gerçekten anla ki. Oo, bizim çocuğu da yiyip bitirdiler. Ha, oyun çok talihsiz gidiyor şu an. Rabadon'un bitince inşallah bir şeyleri değiştirebiliriz. beş yüz yetenek gücü bandına çıkarım diye düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa ya da dört yüz küsür.
Kan dökmenin bir bedeli var.
Bir de toplandılar. Garen'in hatta üst koridoru istiyor. Yani oradan çıkartabildiğini çıkartmak istiyor da. Fiddle'ın base atmasına izin vermezsek aslında güzel olabilir.
Amacım belli.
Fiddle'ı kovalayabildiğim kadar kovaladım da bu tarafa doğru kaçmamış adam. Muhtemelen şuraya doğru kaçtı. Şunu alamaz mıyız? Bence bunu alırız ya.
Göster.
Çok rahat alırdık bence bunu. Neyse, dağ ejderi var. Dağ ejderini almaya çalışalım. Dağ ruhunu elde edemesinler. Çok tanklaşırlar. Hayatta eritemeyiz adamları yoksa.
Yokluğa merhaba de.
Ben burada tek yakalanmayayım. üç kişi middeler. Eminim arkaları da vardır. Tek değillerdir burada.
Yapayalnızım.
Kayle ultisi için Word. Çık oradan.
Kurtuluş yok.
sıfır sekiz sıfır yedi. Gerçekten mükemmel takım. Çalamadık adamdan. Diana öldüğü için şu an dağ ejderini kaybedeceğiz.
İşim henüz bitmedi.
Çok hızlı eritiyorlar. Bakar mısınız ya? Ya Diana daha bir item.
Oklarım daima hedefini bulur.
<gasps> Çok çok kötü oynadım orayı. Ben, ben benim ultiler ne böyle ya?
Sadece ödlekler kaderden kaçar.
Benim ultileri görmediniz arkadaşlar, tamam mı? Onlar asla yaşanmadı. Şunun da savunulması gerekiyor. Ya benim bir ulti tutsa alabileceğimiz daha fazla skor varken <sighs> kaçan ultilerim beni bitirdi. Resetlenelim bakalım. Rabadon'umuzu alalım elimizin altına. Şimdi bunun peşine Zhonya'ya gideceğiz. Zhonya bizim defansif eşyamız olacak. İşlerinde kalıyoruz malum. İşlerinde kaldığımız sırada da ölmememiz lazım. Bizim red'e doğru gitti o yüksek ihtimalle.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Gidersem üstüne beni yer. Tamam, çıktı zaten. Hani benim karakterim birazcık daha ben poklayayım ondan sonra gireyim veya birazcık daha savaş uzasın. Öyle bir şeyler yapabileyim karakteri. En az iki tane de yetenek çıkartabilmemiz lazım. Ve bu iki yeteneğin rakibe mutlaka değmesi gerekiyor. Değmeyince anlamları kalmıyor.
Pişmanlık edecekler.
Red'e çökmüştür. Hiç bakmayacağım bile. Birazcık daha gold tamamlamaya çalışayım ki Zhonya'yı alalım arada.
Kaybedecek bir şey olmayanlar.
Biraz kalabalık geliyorlar bu sayede. Garen şu an bence bir ve üç falan atar ama daha fazlasını yapamaz ya.
Kan dökmenin bir bedeli var.
Yani ne yapılabilir ki buna? Diana zaten kağıt gibi sıfır on. Bu oyun zor arkadaşlar. Galiba <laughs> maçın bittiği yer burası olacak. Garen'e güvenerek birazcık daha direniyorum. Ya sur vermeyelim de en azından maçın gittiği yeri görelim. Karakterin yapabileceklerini görelim. Doran kılıcımı satabilirim artık. Onluk bir işim kalmadı. Dediğim gibi Zhonya'nın sol tarafında çıkartalım. Gerçi bizim takımda sur verdi. Anla ki arkadaşlar orta koridorda yetenek gücü Varus'umuz da bu şekildeydi. Karakterin hasarı yeterli. Her şey iyi. Fakat dediğim gibi takıma da çok bağlısınız maalesef. Bunu da unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana iletebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.